Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir siyakat vesikası okuyacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu dört beş satırlık vesikayı okumaya çalışacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet, met bölümünde arkadaşlar yine tahvil yazıyor şurada arkadaşlar. Tahvil şu bölüm arkadaşlar. Ondan sonra devam ediyoruz. Şurada an, hemen şurada an var arkadaşlar. Ayın ve nun harfi. Burada akçe-i, evet, an akçe-i bedeliye-i arkadaşlar. Bedeliye-i cebelü, evet, bedeliye-i cebelü. Dikkat edin. Tahvil an akçe-i bedeliye-i cebelü. Daha önce akçenin imlası üzerine durmuştum. Elif harfi kaf harfiyle birleşmiş. Cim şu aşağı sol, sağa dönende H harfi arkadaşlar. Akçe-i bedeliye-i cebelü. Yine an muaccele-i südüs. Yani altıda bir arkadaşlar. Hisse-i mukataa-i hashai. Evet, hashai livai Kastamonu. Dikkat, tekrar okuyalım o kısmı. Önemli. Muaccele-i südüs. Bir önceki metinde arkadaşlar rub vardı. Yani dörtte bir. Burada da altıda bir var arkadaşlar. Hisse-i muka ta-i hashai livai Kastamonu. Kastamonu imlasına dikkat edin. Yer adları çok mühim arkadaşlar. Arşivlerde özellikle siyakatte en çok zorlandığımız arkadaşlar yer adları. Yani böyle meşhur yer adları değil de özellikle bir köy ismi ya da e, az kullanılan bir nahiye ismi olunca zorlanabiliyoruz. Ki nokta da yok haliyle. Ve devam ediyoruz. Tevabiuha ve tevabiuha der uhde-i der uhde-i. Uhde'nin de yine kalıplaşmış bir imlası var. Der Uhde i. Der uhde i. Aynı harfi H harfi dal burası. Yukarı sola doğru dönünce H harfi arkadaşlar. Siyakatte. Hatta bu kısmı büyüteyim. Daha rahat görmeniz babında. Evet. Burada ayın H, H. Şurası dal harfi arkadaşlar. Şurası da H harfi. Der uhde i. Devam ediyorum. Abdülkerim Efendi. Abdülkerim Efendi arkadaşlar. Efendi burası ki ki berayı beray arkadaşlar. Berayı ianet berayı ianet yani bir yardım için. Evet, berayı berayı ianet aşağıda beray Efendinin arkadaşlar y'sinin üstüne gelmiş ki berayı. Siyakatte bu çok oluyor arkadaşlar. Uzatılarak mesela şurada yazan bir harfin üzerine birkaç kelime sığıştırılabiliyor. İanet. Masarifi asakiri mansure. Masarifi şurada. Burada sanki ayın gibi yazılmıştım arkadaşlar. Ama tabi öncesinde sonrasına baktığımızda, genel bir manaya baktığımızda masarif olduğu anlaşılıyor. Ki zaten bu ra harfi siyakatte. Evet, asakiri, asakef belli belirsiz üstteki tevabi uhranın içine girmiş arkadaşlar. Köşesine sıkışmış şurada. Evet, mansure ve Seferi Hümayun. Seferi Hümayun. Aslında V değil de arkadaşlar burada bir harf daha kelime kalmış. Acaba burası der olsa daha münasip olur. Der olacak. Şu vav gibi yazmış dal harfini. Normalde dal harfi bu şekilde yazılır arkadaşlar. Yukarıda da örnekleri nerede vardı? Var mıydı? Şu derde yukarıda. Evet, burada da vav gibi yazmış, tamam. Dalı. Der Seferi Hümayun. Evet, der Seferi Hümayun. Şu B ve H arkadaşlar şu şekilde B ve H.
H'nin siyakatte arkadaşlar birkaç imlası var. Kendinden sonra e, kelime sonunda daha doğrusu arkadaşlar. Mesela burada B'de olduğu gibi bu şekilde geliyor. Ondan sonra müstakil olarak yazıldığında şöyle yuvarlak gelebiliyor. Nokta olarak gelebiliyor. Nun harfi. Ee, özür diliyorum. H harfi arkadaşlar nokta olarak da gelebiliyor. Bazen de yine e, şu yuvarlak gibi gelebiliyor. Bunlar aynı zamanda nun da olabiliyor arkadaşlar. Şu ikisi. Şu ikisi aynı zamanda hem nun, yani hem nokta hem yuvarlak. Bazen üstünde nokta olabiliyor. Bazen de tek bir nokta. Bunlar ayrı ayrı. Bu şekilde de nun ve H olabiliyor. Tabi noktasız hali. Şu ve şu gelebiliyor arkadaşlar. Canibi, evet. Evet, burada canibiden sonraki kelimeden emin olamadım arkadaşlar. Böyle yanlış bir şey de okumak istemiyorum. Sizin fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Şu kelime arkadaşlar. Yani birkaç varyasyon var ama atmak istemiyorum. O yüzden oraya es geçtim. Ve canibi ki ki in kadar meblağ ki in kadar meblağ. Burada e, mebali gibi yazmış ama meblağ arkadaşlar. İn kadar meblağı bedeliye-i cebelü eş. Dikkat edin arkadaşlar ki in kadar meblağı bedeliye-i cebelü eş. Berayı burası arkadaşlar, berayı sene bin yüz seksen altı, ondan sonra B hazine-i amire, B hazine-i amire, teslim şüde fermude, teslim şüde fermude der sene bin yüz doksan yazıyor arkadaşlar. bin yüz doksan.
Bunlar zaten kalıp ifadelerde arkadaşlar. Teslim şüde fermude. Evet, fermudeye dikkat edin. Çoğu metine çıktı arkadaşlar. Fermude der sene bin yüz doksan. Ondan sonra arkadaşlar aşağıda da bunların hesapları var. İşte e, nasıldı? Muaccele-i südüsü hisse. Muaccele-i südüsü hisse. Burada da akçe olarak da on bir bin beş yüz yazıyor. on bir bin beş yüz. Burada da arkadaşlar bedeliye-i cebeli olarak da akçe beş yüz yetmiş beş. Burada yine bir sene var arkadaşlar. yüz seksen altı yazdığını görüyoruz. Şimdi belgeyi hızlı bir şekilde bir daha okuyalım arkadaşlar. Ve dersimizi bitirelim inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Tahvil anakçe-i bedeliye-i cebelü an muaccele-i südüsü südüsi hisse-i mukataa-i hashai livai Kastamonu ve tevabiuha der uhde-i Abdülkerim Efendi ki berayı yanet masarifi asakir mansure der seferi Hümayun be canibi, buraya soru işareti katmıştık. Ki in kadar meblağı bedeliye-i cebelü eş berayı sene bin yüz seksen altı ve hazine-i amire teslim şüde fermude der sene bin yüz doksan muaccele-i südüsi hisse akçe on bir bin beş yüz bedeli cebelü sene bedeli cebelü akçe arkadaşlar beş yüz yetmiş beş, burada da sene bin yüz seksen altı yazıyor. Dersimiz burada biter arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Size kolay gelsin.